Şimdi lastikli çarşaf nasıl kesiyoruz, nasıl dikiyoruz onu çalışacağız arkadaşlar. Ee, bu yatağımızın ölçüsü bir doksana doksan, yirmi santimde kalınlığı. Biz buna göre e, yüz kırk dört santim kumaş kestik. Sonra nasıl kestiğimizi göstereceğim. yüz kırk dört santim, yani doksan, yirmi, yirmi, e, ne, ne yapar? E, yüz otuz. Ama biz bunun bir de dikiş payını yapıyoruz. Beşer santimde dikiş payı verdik. Oradan şimdi işaretleyip keseceğiz. Neydi yatağımızın ölçüsü? doksan santim. O, o halde biz kırk beşten ki işaret koyacağız. kırk beş santimden dörde katladık. İşaret koyuyoruz. kırk beş santim. Yatağımızın boyu bir doksandı. Bunu da doksan beş santimden işaret koyacağız. doksan beş. Sonra şuraya bir böyle çiziyoruz. Sonra şuradan da çiziyoruz. Sonra burayı keseceğiz arkadaşlar. Keseceğiz. Bu şekilde. Sonra burayı böyle birleştirip dikiyoruz. Burayı bu şekilde birleştirip dikiyoruz.